Ve bu bombanın gençler değişik bir özelliği var. Size mutlu yıllar diyor abi. Çok değişik ama İngilizce bir şekilde mutlu yıllar diyor arkadaşlar.
Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas.
Abi,
Und niemals ohne mein Ich schließe die Tür des Apartments, wenn die Party komplett ist. Monika, Sarah, Berlin, davon Instagram auf meine Gäste.
hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wolfteam serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Gençler bugün MK7G yılbaşı bombasıyla oynayacağız. Şimdi oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Umarım eğlenceli bir video olur.
3, 2, 1.
Ve bu bombanın gençler değişik bir özelliği var. Size mutlu yıllar diyor abi. Bu bomba size mutlu yıllar diyor. <laughs> Çok değişik ama İngilizce bir şekilde mutlu yıllar diyor arkadaşlar. Happy Merry Christmas diyor. Bıçak yasak mı? Yasak değil bıçak abi. Bıçaklayan bıçaklayana.
Merry Christmas, Merry Christmas.
Gördüğünüz gibi gençler şöyle göstereyim.
Merry Christmas. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas.
Abi girer girmez bomba yağmuruna tutuldum ya. Gördüğünüz gibi gençler.
Merry Christmas, Merry Christmas.
Merry Christmas diyor. Yani mutlu yıllar diyor arkadaşlar. Bunun Türkçesi mutlu yıllar. Sen gel şöyle bir. Abi adam kendi bombasına mı uçtu? Ben şöyle bir kaçayım abi şuradan.
Merry Christmas, Merry Christmas.
Abi şunu alırsam çok güzel olacak da. Adam nerede? Görmüyorum ki abi.
Merry Christmas.
Abi yemin ediyorum bir adam bile alamadım ya. Daha deminden beri video çekiyorum abi. Adam geliyor kendi adamına bomba atıyor ya.
Merry Christmas.
Lan bu ne yapıyor abi?
Merry Christmas.
Bak şuna kafa atacağım bak. Ha siktir girmedi.
Merry Christmas.
Bu arada gençler bugün anneler günü. Hepinizin annesinin, annelerinizin anneler günü kutlu olsun.
Merry Christmas.
Şöyle abi şuraya bir bomba atacağım da.
Merry Christmas.
Abi bakayım şuradan bir adam gelse var ya. Abi adam gelmiyor ya.
Merry Christmas.
Abi ilerleyemiyoruz ki. Kartopu bombası var bir de gençler adamlarda. O daha fena. Adam <laughs> aşağıya düştü abi yalnız.
Merry Christmas.
Aslında bu mod Wolfteam'in en eğlenceli modlarından birisi gençler. Fakat değerlendirene, yani arkadaşlarınızla falan oynarsanız bayağı bir eğlenceli oluyor. Yani bunu bilmiyorum. 2013 yılında falan oynayan varsa deli gibi GP geliyordu abi bundan.
Merry Christmas, Merry Christmas.
O zamanlar Kurtavı panel altı falan yoktu gençler. Kimse bilmiyordu onu. Bunu açıyorduk abi. Deli gibi internet kafelerde oynuyorduk bunu.
Merry Christmas. Merry Christmas.
Bayağı da GP elde ediyorduk yani. Hala da oynayan var mı biliyorum da ama az ya şimdi. Kurt avı serileri falan çoğaldı. Herkes kurt avına falan yöneldi. Ama bu bomba modu çok efsane bir moddu arkadaşlar. Abi öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Ve adamı da aşağıya düşürdüm abi. Giderken arkamda birisini de götürdüm. Neyse gençler devam ediyoruz. Bu arada red bombası yasak dedim.
Merry Christmas.
Red bombası da atan yok sağ olsunlar. Odaya gelen herkese de selamlar.
Merry Christmas.
Abi şunu ben alsam çok güzel olmaz mı? Dur abi şuradan bomba gelmezse eğer bana. Hiçbir bomba gelmezse ben şuradan şuraya çıkacağım.
Merry Christmas.
Şunu alacağım. Şurayı retleyeceğim abi. Az siktir. Bıçak yiyeceğiz. Abi ya bıçak yiyoruz ya. Habire bıçak yiyoruz ya.
Merry Christmas. Merry Christmas.
Bak bak. Gel lan, nereye kaçıyorsun? Az siktir.
Merry Christmas.
Adam aşağıya gitti ya. Abi Allah'ınızı seviyorsanız adam görmediğiniz sürece bomba atmayın ya.
Merry Christmas. Merry Christmas.
Bilgisayar çökecek diye korkuyorum ya.
Merry Christmas.
Ulan var ya. Bak bak birisi geliyor bak. Ah sen gel şöyle.
Merry Christmas.
Abi şöyle şuradan kendime kendime atayım bombayı. <laughs> Yok abi ya, ölmüyor adamlar. Yemin ediyorum bak ölmüyor. Ama gençler bu bomba bayağı bir işliyor yani, onu söyleyeyim.
Merry Christmas. Merry Christmas.
Normal kaç atıyor normal karaktere?
Merry Christmas.
Gene bir atıyor da ateş barutu falan 5-6 bomba atması lazım ya. Ama bomba bir de patlarken gençler gökkuşağı gibi mutlu yıllar şeyi açıyor. Ne bileyim Noel şeyler olur yani. Şöyle atayım da göstereyim.
Merry Christmas.
Bakın şuraya attım bombayı abi. Yılbaşı şeyleri çıkıyor yani. Anladınız siz. Telaffuz edemedim de anladınız. Şunları alırsam çok güzel olacak abi. Şurada bir sürü eleman var. Abi gelmeyin. Abi şuraya ben bomba atacağım. Onu alacağım. Aynen aldım onu. Nice. Abi atma atma.
Merry Christmas.
Ha şurada bak bir tane Esra C'de var bak. Bunu alacağım abi. Abi ikisini birden aldım lan. Şunu da alsam. Şunu da al. Hadi lan. Yalnız abi burada beni bitirecekler var ya. Bunlar beni bitirecek. Abi mouse'u kıracağım var ya. 4 canım kaldı ve öldüm abi. Abi 13 adam nedir ya? Adam alınmıyor gençler.
Merry Christmas.
Burada adam alması da çok zor.
Merry Christmas.
Eskilerden abi millette karakter yoktu.
Merry Christmas.
O kadar ateş barut falan zamanı değildi o zamanlar. Bak geliyor bak birisi.
Merry Christmas.
Bana bir tane bile vuramadan öldü. Abi kestirmemeye çalışacağım. Fazla bıçak yemeyelim bu videoda. Rezil olmayalım. Abi şunlara bak, yamyamlar, yemin ediyorum bak yamyamlar. Aç kurtlar amına koyayım. <laughs> Adam alacağız diye ölecekler lan. Abi dur şuradaki var ya tehlikeli ya. Harbi diyorum tehlike adam. Adam ikidir beni oradan alıyor ya.
Şuradan abi.
Merry Christmas.
Oğlum burada adam yok. Nereye bomba atıyorsunuz lan? Tamam abi, sakin olun. Sakin olun abi.
Merry Christmas.
Bak o zaman ne yapacaksın biliyor musun? Şuradan ona bir bomba atacaksın. Ve bunu öyle alacaksın.
Merry Christmas.
Böyle bıçakla kovalamaya falan gerek yok. <laughs> Gel lan sen de buraya. Sen de gel. <laughs> Bak bak bak. Bak bak bak. Sen bizim adamları mı arkalıyorsun ha? Az siktir, ben alamadım. Bak ben düşeceğim. <laughs> Abi yok artık ya. Abi cidden eğlenceli geçiyor ya bu modlar. Yani eğlenceli geçen bir sürü mod var da en eğlencesi de bu gençler. Şu işgalde falan şu Dolunay Üstü haritası var biliyorsunuzdur. O da artık oynanmamaya başladı ama o da eğlenceli gençler. Şöyle devam edelim.
Merry Merry Christmas.
Mesela şu Alsancak Türkiye bombası var gençler.
Merry Christmas.
Ona da şöyle bir efekt verebilirlerdi abi. Türkiye diye bir efekt verebilirlerdi, ses efekti. Onu yapmamışlar. Neyse gençler, bugünlük Wolfteam serimizin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.